Arkadaşlar merhaba. 2 Mayıs Salı akşam Amerika Philadelphia'dayız. 9 koşulu programın ilki 20.07'de başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepinize. Birinci koşu 1200 metre şartlı koşu dişilere ait 8 kısrağı izleyeceğiz. 3 kısrak değerlendirmeme yazmış olsam da buradaki 8 numaralı Carnelian çok ön planda tutuyorum. Yani bu yılki koştuğu koşulara baktığımızda rakiplerine göre çok daha zorlu rakiplerle koşup birinci ve üçüncülükte kaldı. Yine 87 gün arası var. Ayrıca bir dezavantajı bu pistte ilk kez koşacak. Bazen atlar pistleri, farklı pistleri çok yadırgıyor olabilir. Eğer pisti yadırgamazsa 8 numara için kolay bir yarış olabilir. Ben yandan 7 numaralı All That Magic ve 2 numaralı Big Impatient'ı da not aldım. Dediğim gibi yani tek sıkıntı Paris kumunda da aynı performansı gösterip göstermeyeceğine bağlı. Yoksa bu rakiplerini geçmesi lazım. 8-7-2 sizlere önereceğim safkanlar. İkinci koşuya geldiğimizde 1300 metre mesafeli yine dişleri aç şartlı koşu, 7 at yarışa kayıtlıydı. 3 ve 6 çıktı. Dolayısıyla 5 at kaldı ve burada bir ayrıma gitmeden burası için hepsi diyorum. Üçüncü koşu 7'li plasende ilk ayağı saat 21.01'de başlıyor. 1200 metre mesafeli şartlı koşu. 8 safkan yarışa kayıtlı. İkisinin arasında geçmesini bekliyorum yarışın. İlki atı çok iyi tanıyan Andy Hernandez ile 4 numaralı Midlaner favorim ve yine rakiplerinden yarım boy önde tuttuğumu söyleyebilirim. Tek de yazılabilir. Rakibi de 8 numaralı Honorary Degree olacağını düşünüyorum. 4 biraz ön planda, sonra da 8 diyorum. 3. koşuda 4-8. Dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlıyor. Burada da 3 ve 4 numaralı atlar yarıştan çıktı. 1200 metre mesafeli koşuda 7 at yarışta kaldı. Ben üçünü önereceğim size. Bunların ilki 2 numaralı Meru olacak. 300 bin dolarlık bir Sky Mesa temsilcisi ama şu ana kadar 16 kez koşup yaklaşık 150 bin dolar civarında bir kazanca ulaşabildi. Bugün için bu rakiplerinin yanında favorim 2 numaralı Meru. Rakipleri 9 numaralı Chain Reaction ve 1 numaralı Natavalis Knight olacağını düşünüyorum. 2, 9, 1 4. koşudaki sıralamam. Genel olarak programa baktığımızda da çok da fazla at çıkmasından dolayı yani favori plase bitecek gibi gözüken bir program. Hani çok fazla da Yüklenmemek lazım diye düşünüyorum bugünkü Parex programıyla ilgili. 5. koşuya geldiğimizde 1200 metre mesafeli dişlerin koşacağı şartlı koşuda 7 kısrak yarışa kayıt, 7 kısrak koşacak. İkisi çıktı çünkü. Burada da oldukça ön planda verilen bir safkan var. 3 numara %50 AGF'si var. Diğer altılıda da %30. Handikap olarak da rakiplerine göre biraz ön planda. Koşulara da aslında rakiplerine göre daha iyi. Tek de yazılabilir. Rakiplerinden yine önde tutuyorum. Ben yanına bir rakip yazdım. O da 9 numaralı Shirley Green. 3 Cartwell biraz ön planda. Tek de yazılabilir. 9 numaralı Shirley Green 3 numaranın kötü koşması halinde devreye girebilecek kısrak olduğunu düşünüyorum. 6. koşuyla 1. altılı ganyan sona eriyor. 1300 metre mesafede dişilere ait şartlı koşuda 8 kısrak yarışa kayıtlı. Burada da ön planda yine 7 numaralı Chelsea Well var. Gerçekten de hak ediyor ön planda olmayı. Yine tek bırakabileceğiniz bir safkan. Son yarışını buradaki rakibi 5 numarayla birlikte koştu. Yakın ara 3-4 bitirdiler ama 4 numaralı Chelsea Well çok gerilerden geldi. Son 200 metrede özellikle çok düzgün aksiyonlarla iyi bir sprint yaptı. Yakın ara üçüncülükte kaldı. Bugün için hani çok gerilerde takip etmez. Aynı sprintini yaparsa yarışı kazanması çok olası. Ama sürpriz arayanlara ben yine notlarıma yazdığım rakipler ki 6. koşuda genelde favori de gelmiyor. Bu gelmeyecek manasına değil. Bunun altında çizmiş olayım. 7 numara bir hayli önde olsa da 8 numaralı Baksam, 6 numaralı Confirmed Genius ve 3 numaralı Lady Zeta'yı da ben değerlendirmelerime yazdım. 7, 8, 6, 3 6. koşudaki sıralama. 7. koşu 1670 metrede koşulacak. Burada 1 ve 5 ekürü olarak koşuyor ve AGF tablosunda %60'lara yaklaştı oynanma oranı. Ben tek olarak önereceğim safkan burada Dexter Hot Dog idaresindeki 2 numaralı Farmo Power olacak. Bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Uncle Leo temsilcisi 2 numara. Parex'te 12 kez koştu. 6 birincilik, 3 ikincilik, bir de plasesi var. Son yarışı da Aqueduct'ta Stakes koşu koştu. Yakın ara 3. Oldukça da iyi bir dereceyle üçüncülükte kaldı. Bugün için bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. 2 numara için tek diyorum. Bahis için önereceğim safkanlar da <clears throat> 6, 8 ve 5.
8. koşu 1200 metrede koşulacak. Burada da 8 at vardı. 8 numara yarıştan çıktı. 7 at kaldı. Burada da bir ayrıma gitmeyeceğim. Hepsini yazacağım. Zor bir koşu. Birbirlerine çok yakın performans sergilediler. 8. koşu için hepsi diyorum. 9. ve son koşu saat 23.47'de başlıyor. 1670 metrede. Burada da günün büyük favorilerinden biri var. 4 numara Somebody %58'e ulaştı AGF'si. Handikapı da 71. Benim de favorim 4 numara, %58 olmasa da yani %40-50'ye olasılıkla kazanmaya yakın 4 numara ama biraz iniş çıkışlı performansları var. Diğer rakiplerinin yani vasat atlar var. Çok iyi koşup sonra çok kötü koşan atlar var. Sıkıntılı bir koşu. Çok ters bir at da gelebilir. 4 numara dediğim gibi bir adım önde. Sonra 2 numaralı Wild Union. Tabi 4 kazanmazsa kimin kazanacağı da belli olmayan bir koşu bana göre. Ben 4'e rakip 2. Sonra 6 numaralı Seat of Honor ve 3 numaralı Eddie's Charge'ı yazdım 4'e rakip. Sıralamamda 4, 2, 6 ve 3 oldu son koşuda. Değerlendirmelerim de bitti. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.